Konuş. Yoksa bu konaktan içeri girmem. Hadi.
Ben, ben senin için bir sürpriz hazırlamıştım.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Ne sürprizi?
Hani sen dedin ya, kimse bana sürpriz yapmadı diye.
Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Ben de, ben de sen mutlu ol istedim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Bu akşam toplantı için gideceğim teknede bir akşam yemeği ayarladım.
Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Ama mahvettim her şeyi.
Bütün umutlarım çukurda yandı. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Sen
Bir kapı açıldı bana biri
şimdi benim için
Beceremedim ama çok üzgünüm.
kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Çok.
Bütün umutlarım çukurda yandı. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.